Yok böyle bir şey, lüfer. İkili lüfer. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl keyifli geldi ya Allah. Ay be. Heyecana bak. Aldım. Uf, güzel geliyor. Hadi be. Hadi çok kötü çek. Manyak çekiyor, manyak. Oo, ikili. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. İkili lüfer. Çılgın bir şey ya. Şunlara bakın. Varsınız aşağıda. Biliyorum varsınız. Ah, ah, ah. Takılmadı. Varsınız aşağıda. Var. Hadi. Güzel yazmaya başladı. Bol bol var. Yiyin şunu, yiyin. Hazırlanmam bayağı <laughs> uzun sürüyor benim. Çekim yapamadım. Ee, şimdi açılıyoruz pembe kayalardan. Jig yapacağız. Uzun olta için e, zargana da getirdim. Ama uzun olta çok zahmetli ya. Jigle alabilirsek birkaç tane ne iyi. Bize yağmur da gözüküyor. Yağmur yağabilir. Hazırlıklı geldik. Yağmurluklarımız, çizmemiz, zıvır zıvırımız. Hava soğuk değil. Yine bağladık kendimizi. Bota can yeleğimizi taktık. Buradan da düşersek motor stop etsin diye emniyet ipimizi de taktık. Yalnızken <laughs> maksimum seviyede dikkat etmek gerekiyor. Şöyle şurada güzel gözüküyor renkler ama şöyle gökyüzüne doğru da çekelim. Hava da çok güzel, güneş de çok güzel çıktı. Bir tane jig gitti. Üzüldüm yani. Uğraştım, dolaştım. Tekneyle ipi yüz metre açtım. Etrafında O şeklinde dolaştım. Her yönden çektim. Çok sağlam takılmış. Hiç gevşeme belirtisi göstermedi. Çok zor koptu. İlginç. Hiç beğenmediğim florokarbon bile kopmadı yani. Jig'in oradan e, klipsler kopmadı. Benim ipim koptu. İpim orta kısımlarından falan kopmuş yani. Florokarbonun oralardan da değil.
Şu an çok kalın florokarbon. sıfır yirmi dörtte ip var sanırım. Diğer kopandan daha kalın ip bu. Florokarbon da kalın. <laughs> Artık bununla çok asılırsak herhalde kamışı kırarız. Takılmasın da. Yine yazıyor bir şeyler. on yedi metrenin dipten on yedi metreyi gösteriyor. Tam dipte yazıyor. Bir de biraz ortalarda bir şeyler yazıyor. Balık yazdı. Hayret. Hadi bakalım canlı canlı bir tane alabilir miyiz ya? Ah kaçtı be. Allah ne kadar üzüldüm vallahi. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Vay anasını, bir tane almıştık ya. Aldım arkadaşlar. İki balık kaçırdım. Bu kaçmaz inşallah ya. İnşallah bu kaçmaz ya. Göründü. Ay. Oh, bu da içeri düştü. Bu da düştü ama. Evet. Güzel. Kırlangıç geliyor büyük ihtimalle. Ha. Kırlangıç. Dipten aldım bir şey ama. Of of of. <laughs> Kırlangıç yüzde doksan.
Öyle ağır gelir dur.
Of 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 of.
Norik olmasın bu.
Kırlangıç tahminimce ya. Tam dipte vurdu. Pisi, pisi misi olabilir mi bilmiyorum ama. Buna kepçe lazım şimdi aslında. <laughs> Oo. Takımım kalın. Koparamaz diye düşünüyorum.
Şey yap da yukarı gelirken bir sineyle al.
Öyle alacağım. Of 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 of.
Kırlangıçsa da güzel ama gördüm. Of, gördüm balığı.
Kırlangıç mı?
Daha kırlangıç galiba ya. Kırmızı kırlangıç.
Güzel olur baba.
Kırlangıç, kırlangıç.
Oo iyi. O iyi, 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 iyi. İyi, o iyi. Vallahi o çorbalık ben söyleyeyim size.
Fena değil. Evet.
Vallahi fena değil, güzel yani.
Kırlangıç.
Ya sen kralsın ya.
<laughs>
Vallahi çok güzel ya.
İdare eder. <laughs>
Olur olur olur.
Güzel, yakışıklı balık.
Kalem gibi oldu. Baksana ne kadar güzel bir hayvan.
Of.
Yana baksana ya.
Kanatlara bak. <laughs>
At suya yazık.
Sal gitsin bence, bence. Bırak büyüsün biraz daha. Çek resmini.
Aslı.
Çek resmini.
Çek resmini.
Çorba olmaz mı?
Of.
Üstad ya, işte üstad ya.
Kanatları parçalanmasın. Keyifli geldi.
Çok iyi be.
Çek resmini, çek resmini hocam.
Alınır mı?
Nasıl asistan sen?
<laughs>
Vallahi sen bilirsin abi, bir şey diyemiyorum.
Aa, ağzı şeyi şişmiş.
Ha.
Aa, ağzına gelmiş. Hava kesesi ağzına gelmiş bunun.
Öldü o.
Bence
Bu aşağı doğru gidemez.
Yok yok, dip balığı yok.
Bak, aynen.
Havaya almak lazım. Tamam, o geçmiş olsun sepete.
<laughs> Acemi balıkçı. <laughs>
Aa.
Denk getirdik bir tane. Fena değil. Çok.
Evet, Ömer Kaptan aldı üstadım.
<laughs>
İşte bu be.
Lüfer de aldım bir tane. <laughs>
Lüfer de alırım diyor, kırlangıç da alırım diyor.
Aman. Koyduk içeri. Bayağı keyif yaptı ama ilginç geldi.
Aksiyon var mıydı abi?
Var var. Arada bir bastı yani, o heyecan yaptı. Biraz şu yandan takılmış. Biraz çuval gibi geldi ama arada bir basınca
Ha.
Niye dokuz dokuz almadın, altı almadın?
benimkini mi aldın?
İstavriti bulduk. Suyun üstünde istavrit.
Of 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 of. İstavrite bak. İstavrite bak, bu ne? Suyun üstündeler. Çinekop gibi. Vay anasını ya. Vay be. Şuna bak. Güzel. Gidiyor. Of be, gitti ya. Gitti ya, gitti ya. Bu da gitti ya. <laughs> Sonuncu lüferi de kaçırdım. Suyun üstüne çıktı. İndirdim bir kere hatta. Aşağı doğru gitti. Tam kaldırdım. Suyun üstünde çıktı. Bota çarpıp düştü. Kısmet artık. Yazanlar lüfermiş. Şeye attım. Çaparı indirdim aşağı. Çaparıyı yemedi. Hadi be bu kay- Aa, bu da gitti ya. Bu da gitti ya. Kaç tane balık kaçırdım. Kaç tane gördüm burada balığı. Gitti. Bu yazanlar istavrit değil. Deniyorum aşağıya. Ama yemiyor. Vay be, kaçıncı balığı kaçırıyorum ya. Kaçıncı balığı kaçırıyorum ya.
Gene yazıyorlar ama az yazdı. Dursam biraz daha gideyim. Bunların üstünden geçmiştim. Şöyle gideceğiz. Çok sağlam çekiyor. Bunu kaçırmamam lazım ya. Bunu kaçırmayayım ya. Bu kaçmasın ya. Alttan gel, alttan. Alttan. Hop. Oo, şuna bak. Baba. Kallavi. <laughs> İşte bu be, işte bu be. Aşağıda lüferleri yazıyor hepsini. Vay be. Aşağıda altımda hala var. İki iğne de girmiş. İşte bu be. Bunu buradan kaçırmayayım bari. Şöyle. Hey be. Güzelliğe bakın be. Of. Burada da var bir tane. Hop. Git geri. Aşağıda yazıyor, aşağıda yazıyor. Yediremiyoruz, yediremiyoruz. Yemiyor. Zor yiyor yani. Lüfer bunlar. Çinekop değil. Aa, hala yazıyor. Bakın şunlar. Şunlar baba lüferler baba. Attı buldum. Aynen. Aynı hattın üzerinden ikinci kere geçiyorum. Gene var burada. Biraz önce vur, gene almıştım ama kaçırmıştım. Hadi be oğlum be. Hadi be, bir daha ye be. Hadi be. Güzel de takılama. Ye ye, var aşağıda var. Varsınız aşağıda. Biliyorum varsınız. Ah, ah, ah. Takılmadı. Varsınız aşağıda var. Hadi. Güzel yazmaya başladı. Bol bol var. Yiyin şunu, yiyin. Yiyin. Uf. Bunlar var ya, lüfer lüfer.
Aynı yer, aynı yer. En son aktım. Şuradan aşağı akmışım. Oradan geri gidiyorum. Balıklar direkt yazmaya başladı. <laughs> Balıklar burada ama yedirmek lazım. Yemiyorlar. Benim şu kırk gram ya. kırk gramla değiştireyim. Bakın jiki, jiki takip etti burada. Jikle beraber yukarı çıktı. Görünüyor mu? <laughs> Yemedi. Balık bulucu da gördüm resmen. Şurada yazanlar bak aldım. Yine gözüküyor mu bilmiyorum. Aynı zamanda kameraya çekmeye uğraşıyorum balığı çekerken. Of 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 of. İki tane mi oldular? Ne oldular? Hadi hadi. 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 Kaçma. Aa! Yine gitti şurada suyun üstünde, suyun üstünde. Ya bu jig kaçıncıyı kaçırıyor ya? Aldım. Uf, güzel geliyor. Hadi be. Hadi çok kötü çek. Manyak çekiyor, manyak. Manyak çekiyor. Şöyle yapayım. Kaçmasın bu da be. Aşağıdan gel. Oo, ikili. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Vay anasını ya. Oo, ikili lüfer. Çılgın bir şey ya. Şunlara bakın. Dur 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 dur. Dur dur. Yutmuşun yutmuşun üçlüyü. Yutmuşun. Diğerlerini. Şunlara bakın. Uf, aşağıda hala balık yazıyor. Ah. Vay. Şey de yok. Şu penseyle çıkarayım bari.
Eh. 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 İşte bu be. İşte bunlar. <laughs> İşte bu. At. Devam devam. Şuraya bakın şuraya. Hala balık yazıyor aşağısı. Yok böyle bir şey, lüfer. İkili lüfer. Bu nasıl bir şey ya? Of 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 of. Oh. Nasıl keyifli geldi ya Allah. Akya mı çekiyoruz sanki? Akya çekiyoruz gibi. Ay be. Heyecana bak. Of. Hadi be. Hadi be. Burada balık. Balık burada da yedirmek, bir de kaçırmadan nasıl yutmuş bu. Kaçmasına herhalde imkan yoktu bir tanesinin. Zor çıkarttık. Aşağıda güzel balık yazıyor. Bunlar işte bunlar. Bunlar. Ha, lüfer. Oh. Hadi bakayım. Vay. Yiyin. Kapışın. Huu. <laughs> Oo, yorulduğuma değdi be. Güzel bir gün oluyor. <laughs> Ya çinekop da değil bunlar, hepsi lüfer. Gidiyoruz. Yarın kalmayacağım. Yarın yağmurlu gözüküyor. Keyifli olmayabilir. Bugün hava çok güzeldi. Bugün bitiriyorum. Hava kararmadan toplanayım. Eve gideceğim. Yeteri kadar, <laughs> bize yetecek kadar balık aldım. Balıkları göstereyim. Kırlangıcı salamadık. Şöyle lüferler kaç? beş altı tane.
Böyle böyle şöyle şöyle güzel lüferler. Hua! Çinekop tut. <laughs> Çinekop tutacağız diye geldik. Bunlar iyi oldu. Bugün <laughs> çok keyifliydi ya. Yani bir jigle bir jigle iki tane. Bir jigle iki tane lüfer aldım ya.